Hilekar, hem sahtekar, hem hırsız, hem ukala, hem de it gibi yakışıklı hayvan.
Niyazi Bey mi?
Hayır Rıza, Rıza!
Ah. Ta kendisi. Rıza Bey.
Ne var Rıza?
Tapmıştım sana sultan. Tapmıştım. Beni değiştiğin adama bak. Ama benim olacaksın. Çünkü sen de bana aşıksın.
Manyak, megalomanyak. Niyazi'yi seviyorum ben, onunla evleneceğim. Defalarca sahip oldu bana.
Tövbe de lan! Yalan de! Evlenemezsin onunla. Yaşatmam. İkinizi de yaşatmam. Benimsin sen sultan. Benimsin.
Değilim. Değilim, anladın mı? Değilim.
Kimse seni benim kadar sevemez sultan. Kimse seni benim kadar tanıyamaz. Her şeyini biliyorum senin. Ama her şeyini.
Allah kahretsin seni.
Oh fuck. Pardon me Sultan Hanım.
Yo, fuck fuck. Demek Rıza Efendi'ye naklen yayın yapmışız. Sultan TV Ultra HD.
Ege koşusundan sonra durdurulamayan İzmir sokaklarında başıboş dolaşan Rıza Kabakoz'a ait İhtiyar isimli atta doping maddesine rastlanırsa Rıza Kabakoz'a 1 milyon lira para cezası kesileceği yetkililer tarafından bildirildi.
Rıza Bey, ben zararınızı kendi imkanlarımla karşılamak isterim. Maaşıma mahsuben taksit taksit takdim etmek isterim yıllar içerisinde.
Sen sıkıntıyı hiç anlamadın Baytar. Paranın bir önemi yok. Sen asıl sultanımı elimden aldın.
Allah Allah ya.
Kızın kafasını karıştırdın. Devlerin aşkını patates ettin. Ama Allah'tan intikam diye bir şey var. Senin yerine son duanı ben yapayım Baytar.
Ya ne gerek var böyle dualar muvalar.
El Fatiha!
Allah vay babanın baba. Ah, Allah.
Abi Baytar Mort.
Spil Dağı diye bir şey var Mahmut.